Herkese merhabalar. Şu anda Kocaeli İzmit Çarşı'dayım. Simit Sokağı'nda bir kahvaltı yaptık. Mustafa'yı tanıyorsunuzdur. Birçok videomda vardı. Daha önceden N K yüz elli almıştık. Daha sonradan N K iki yüz elli almıştık. Şimdi onunla birlikte Mondial R X üç Evo ile Bursa'ya gidiyoruz bir motosiklet almaya. Yani İzmit'te çok uzatmayacağım bu videoyu. Burada sadece açılış yapmak istedim. Yolculukta ilerleyen zamanlarda Bursa'da neden gidiyoruz, ne alıyoruz, ne yapıyoruz, ne bitiriyoruz hepsini videonun ilerleyen zamanlarında birlikte konuşacağız. Şimdilik görüşürüz. Evet, yolculuğumuza Karamürsel'e doğru devam ediyoruz. Ee, Karamürsel'de muhtemelen durmayız. Yalova'da bir kere durmayı planlıyoruz. Yalova'da durduktan sonra tekrar Bursa'ya devam edeceğiz. Şimdi bu yolculuğa biz neden çıktık? Mustafa'yı önceki videolardan birçoğunuz tanıyorsunuzdur zaten. Bu videonun başında da söylemiştim. Daha öncesinden kendisine bir yüz elli N K almıştık. O yetmeyince onu satıp iki yüz elli N K almıştı ve çok memnundu motorundan. Daha sonrasında babası maalesef bir rahatsızlığa yakalandı. Bir kalp krizi geçirdi. Kalp krizi geçirdikten sonra özel hastaneye götürdüler. Özel hastane devletten parayı almasına rağmen, yani acil servisten giriş yapılmasına rağmen özel hastane tekrardan para talep etti ve yüklü miktarda para talep etti. Mustafa da dedi ki ben acilen motorumu satayım. Çünkü bu hastanede ne olacak ne bitecek belli değil. Ne kadar daha hesap ödeyeceğimiz belli değil. Onun için cebimde para olsun dedi. Ve motorunu hemen ilana koydu. Çok temiz bir motor olduğu için de ilk gelen aldı gitti zaten. Hemen iki üç gün içinde sattı motorunu. Daha sonrasında hastanenin acil servisten giriş yaptığından dolayı babasının hastanenin boşu boşuna para istediğini fark ettik. Çünkü acil servisten girildiğinde, acil ameliyata alındığında hastane bunun parasını özel hastane dahi olsa devletten alıyormuş. Ve bunu bilen birkaç kişi bu şekilde bize akıl verdikten sonra, yani bize derken Mustafa'lara akıl verdikten, yani fikir verdikten sonra CİMER'e bir mail attılar. Dediler ki böyle böyle bir durum var. CİMER de dedi ki hayır, para ödemeyeceksiniz, bunu devlet karşılıyor dedi. Ve o hastaneden hiçbir şekilde para ödemeden geri çıktılar. Ortalama bir otuz otuz beş bin lira para istemişlerdi. Ve o para tamamen silindi, iptal oldu. Babası da şükür ki sağlığına da kavuştu zaten. Belki ilerleyen dönemlerde bir kalp pili falan takılabilir. O daha tam belli değil ama şu an için sağlık durumu da iyi. Onun da bilgisini vermiş olayım. Sonuç olarak motor konusuna geldiğimizde Mustafa motorunu aslında boşu boşuna satmış oldu. Zaten daha yeni bin kilometreye gelmişti, yaklaşmıştı. Çok fazla da kullanmamıştı hava şartlarından dolayı. E şimdi dedi ki madem ki biz parayı da vermedik hastaneye, hemen dedi bir motor alayım ve bir haftadır ortalama motor araştırıyoruz. Belki on gündür motor araştırıyoruz. Baktık ettik, ona baktık, buna baktık, olmadı. Hatta daha öncesinde bir video yapmıştım. Biliyorsunuz siz de e, anlaşmıştık Gebze'de birisiyle, altmış yedi liraydı. Sonra telefonlarımızı açmadı, fiyatı yükseltti. Bu arada o motor hala daha ilanda, e, yanlış hatırlamıyorsam yetmiş sekize falan yükseltmiş fiyatı. Hala daha satmaya çalışıyor.
Ee, sonrasında dün, bugün günlerden pazartesi, dün pazar günüydü. Oktay Motor'un açılışı vardı İstanbul'da, Polaris markasının. Oraya gittik Ataşehir'e. Ataşehir'e gitmişken de bir tane Bajaj Pulsar N S iki yüz bulduk. Dedik ki acaba bir Bajaj'a da baksak mı? Hani ben de açık konuşayım, ben Bajaj zaten kendime asla almam da. Hani Mustafa'ya da dedim bir bakalım. Hani bir, belki beğenirsin, bir şey olur. İkimizin de bilmediği bir motor. Hani çok araştırmadığı bir motor. Aradık arkadaşı da, o da zaten hemen oralardaymış. O da geldi kendisi. Hemen motora baktık. Motor güzel, yani güzel derken daha dört yüz kilometrede, daha iki ay olmuş zaten alalı. Gidip de adamın motoruna senin motorun kötü diyemeyiz. Motor olarak hani temizlik anlamında güzel ama Bajaj anlamına baktığımızda motor içimize sinmedi. Dedik ki N K iki yüz elli bundan kat kat daha iyi bir motor diye düşündük ve almamaya karar verdik. Daha sonrasında işte bu Bursa'dakini bulduk. Şimdi de Bursa'ya doğru gidiyoruz. Bursa'daki de bir alsatçının elinde. Şu anda N K iki yüz ellinin biliyorsunuz liste fiyatı altmış beş bin lira civarlarında. Bu alsatçı birkaç ay önce almış. Muhtemelen elli beş elli sekiz lira olduğu zamanlarda aldı herhalde. Motosiklet şu anda sadece altı kilometrede. Bayiden almış, sadece eve getirmiş. İçine benzin bile koymamış hatta. Ben de aldım, satmak için kenara koydum dedi. Açık açık da söyledi. Yalan dolan da yok işin içinde. E tabii ki fiyatı sıfır fiyatının daha üstünde. Ama şu anda ülkemizde motor olmadığı için almak zorundayız. Zaten altı kilometrede sıfır sayılır. Böyle bir karar aldık. Dedik ki gidelim alalım gelelim. Şimdi Bursa'ya doğru gidiyoruz. Bu konunun da böyle bilgisini Karamürsel virajlarından geçerken vermek istedim. İlerleyen zamanlarda tekrardan görüşeceğiz. Evet, ufak bir mola verdik. Opet'te durduk. Bir şöyle çay kahve içtik. Bir şey sık takıldık, dinlendik. Şimdi tekrar Bursa'ya doğru devam ediyoruz. Burada oturduğumuzda, konuştuğumuzda fark ettiğimiz bir durum var. Onu hemen dedim kısaca anlatayım. Gel hadi yola çıkalım, öyle ben devam edeyim anlatmaya. Bir dakika. Şöyle hemen çalıştıralım motorumuzu da.
Bağlanmadı bu ya.
Ba- Allah Allah. Benimki ne renk yanıyor?
Mavi.
Dur. Dur şimdi ba- ha, bağlandı şimdi, tamam. Evet. Kaskların bağlantısı kopmuş. Onu da bağladık. Gel atla bakalım. Hadi bakalım gidelim. Senin sesin acaba kameradan duyulacak mı bilmiyorum. Evet. Şimdi bahsetmek istediğim konu şu. Bajaj'ı beğenmedik almadık dedim ya. Şimdi hemen Bajaj fanatikleri linçlemeye başlar. Onun için hemen onun bir açıklamasını yapayım. Bajaj'ı biz beğenmedik diye Bajaj kötü bir motor anlamına gelmiyor. Her insanın beğendiği motor vardır, beğenmediği motor vardır. Biz kendi bütçemize göre baktığımızda, yani bize bir C F iki yüz elli N K ile Bajaj Pulsar N S iki yüzün hemen hemen fiyatları aynı zaten. En fazla aralarında bir beş bin lira oynuyor.
Şimdi bu böyle bir bütçeye çıktıktan sonra e, daha önce de Mustafa N K iki yüz elli kullanıcısı olarak Bajaj kullandığında beğenmedi. Yani dedi bu çok fark var aralarında dedi. Özellikle şuna dikkat ettik. Arkada hala A B S yok. Yani Bajaj beş altı sene önceki motorunda da arkada A B S'si yoktu. Yıl olmuş iki bin yirmi iki, yeni getirdiği motorda da arkada A B S'si yok. Yani biz buna şaşırdık. Arka diske baktım. A B S okuyucu delikleri var. Arkada A B S sensörü var. Ama arkada A B S diye bir şey yok. Bastığınız zaman cayır cayır kayıyor motor. Daha sonrasında tanıdığımız, bildiğimiz bir eskiden Bajaj bayisi olan bir ustamıza bunu sorduk. Dedi ki böyle böyle o arkadaki A B S sensörü değil dedi. O kilometre okuyucu dedi. Ama dedi Bajaj yıllardır onu A B S gibi tanıtıyor dedi. Bütün videolarına bakın dedi. A B S testlerinde ön frenine basarak yapıyor zaten dedi. Durum böyleymiş. Ha, ne kadar doğrudur ne kadar yalandır bu kadarını bilemem ama sonuç olarak A B S yok. Biz de bunu eksilere yazdık. Dedik ki madem ki böyle bir motor alıyoruz A B S'si olsun bari dedik. Ekranına baktığımızda şimdi bir N K'nın ekranına bak, bir Bajaj'ın ekranına bak. Yani arada dünyalar kadar fark var. E şimdi birçok insan diyor N K'nın ekranı çok pahalı, işte on beş milyar şu kadar bu kadar. Bakın ben yıllardır motor kullanıyorum. Onlarca motorum oldu. Yüzlerce motor sahibi insan tanıyorum. Hatta belki de bin taneye geçmiştir yani. Her gün bir tanesiyle karşılaşıyoruz, sohbet ediyoruz tabii ki. Ben de hayatımda ekranını kıran bir motorcu görmedim. Yani ekranı kırman için büyük bir kaza yapman lazım. Zaten büyük bir kaza yaptıysan da geçmiş olsun yani, ekranı düşünecek hal, hal kalmaz zaten. Binde bir vardır yani, düşürürsün sadece ekranın kırılır. E o da binde bir başına geliyorsa o kadarını da göze alacaksın yani. Hani demirden korksak trene binmezdik diye bir laf var. Yani o kadar da detaylı düşüneceksek her şeyi zaten motora da binmeyelim. Yani onun için biz tercihimizi N K'dan yana yaptık. Bu sebeple dün İstanbul'da bakmış olduğumuz motoru almadık ama gelen arkadaşım motoru aşırı temiz. Yani zaten sıfırdı dediğim gibi dört yüz kilometredeydi. Adamın motorunda hiçbir şey yoktu. Biz de zaten onu söyledik. Bak dedik biz N K ile Bajaj arasında seçim yapma arifesindeyiz. Yani bakacağız motoruna ama almayabiliriz dedik. Yani bilgisini baştan da verdik. Ki zaten motor sahibi de söyledi. Abi dedi N K buna göre çok daha güzel dedi. Ben de keşke N K alsaymışım dedi yani. Bir Bajaj sahibi de aynısını bize söyledi. Ama tabii ki Bajaj fanatikleri de rica ediyorum. Hemen o öyleydi, bu böyleydi, yok o o kadar yapıyor, bu bu kadar yapıyor. Biz MotoGP'de yarışan insanlar değiliz. Kimin ne yaptığı o kadar da önemli değil bizler için. Şöyle bir kayıt kontrolümüzü de yaptık. Evet, Bajaj konusu böyleydi. Bursa'ya girdiğimizde tekrar görüşürüz.
Evet, Bursa'ya geldik. Motorla buluştuk, arkadaşla buluştuk. Sağ olasın, tekrardan teşekkür ediyorum. Güzel ağırlıyorsun bizi şu anda. Geldik, motorumuza baktık. Tabi zaten motor sıfır. Hatta şöyle hemen ekranından göstereyim. Ee, bize göndermiş olduğu videoda ve ilanında altı kilometredeydi. Şu an altı nokta bir kilometrede, kameradan gözüküyordur. O bir kilometrede, yani yüz metre demek o. O da zaten mahallenin başından buraya çay ocağına geldik. Çünkü şu an noterler kapalı. Öğle tatili. Bir yarım saatimiz var. Dedik ki çay içelim. Ondan sonra notere geçeriz. Geldik motora, zaten altı kilometrede. Hemen gidon topuzlarına baktım. Mane tuşlarına, aynalara baktım. Şöyle ayaklıklara baktım hemen. Herhangi bir düşme izi var mı, bir şey var mı? Buradaki ayaklıklarda altı kilometrede dahi olsa bayide bile düşme ihtimali var motorların, biliyorsunuz. Hemen şöyle uçlara baktım. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok zaten. Sol tarafı da aynı şekilde göstereyim. Granajlar zaten gözle görülüyor. Hemen şöyle ayaklara baktım. Buralara baktık. Dedik ki tamam, hemen notere gidelim. Tabii ki biraz önce de söylediğim gibi hemen notere gidemiyoruz. Çünkü öğle tatili. Biraz sonra notere gideceğiz. Plakamızı da değiştireceğiz. kırk bir yapacağız. altı nokta bir kilometrede olarak motorumuzu teslim alacağız. Ondan sonra videonun ilerleyen zamanlarında tekrar görüşürüz. Evet, motoru aldık. Mustafa şu anda motorun üstünde. Tamam. Motor, motorun üstünde şu anda Mustafa. Mustafa sola çıkacakmışız bu arada. Gel beni takip et. Ha, kırmızı yandı gerçi, duracağız. Videoya da girmiştim de bir türlü konuşamadık yoldan dolayı. Gel yanıma bir gözük motorla. Evet, Mustafa geldi. Ee, şimdi notere doğru gidiyoruz. Saatimiz şu anda on üç on dokuz, yani on dakika var noterin açılmasına. Buçukta açılacak. Noterde bir sıkıntı yaşamazsak, bazen sistem yok falan diyorlar. Öyle bir şey başımıza gelmezse noter çıkışında yeni plakamızla, yeni ruhsatımızla kendi üstümüze almış bir şekilde tekrar döneceğiz. Bu videoda, bu alım satımda detaylı bir konuya değinmek istiyorum. Bakın, motosikletlerin ikisinin ön lastikleri birbirine bağlı ve şu anda motorun eski sahibi ve arkadaşı Mustafa şu karşıda noterde. Neden bunlar birbirine bağlı? Aslında böyle bir ihtiyaç duymadık. Aldığımız kişi alsatçı ama çok temiz bir kardeşimiz. Gerçekten insan kendini belli ediyor. Ama ben bu videoda da gösterebilmek için böyle bir şey yapmak istedim. Eğer ki başka şehre gidiyorsanız, böyle bir alışveriş yapıyorsanız ki e, şüphelenecek bir sebep var aslında. Çünkü bu motorun şu anki liste fiyatı altmış beş bin lira civarlarında. İkinci elleri seksen bin lira civarlarında gidiyor ve kilometre yapmışları dahil. Bu motor sadece altı kilometredeydi. Motorun sahibi bayiden almış, direkt evine götürmüş. Ona rağmen biz bu motoru yetmiş bin lira civarlarına aldık. Yani gerçekten çok ucuza aldık. Bu da şüphelenmemiz için bir sebeptir tabii ki. Ama motorun sahibi sakın yanlış anlamasın. Bu videoyu muhtemelen izleyecek. Ben sadece şehir dışından alışveriş yapacaklara bir örnek olsun diye bunu anlatıyorum.
Tabii ki biz ruhsattan şase numarasını kontrol ettik ama görüyoruz haberlere çıkıyor, işte YouTube'a düşüyor böyle videolar, işte notere çıkıyorlar, geldiklerinde araç değiştirilmiş oluyor. Başka bir araçla karşılaşıyorlar. Aynı model, aynı markanın başka şase numaralısı denk geliyor. Böyle riskleriniz varsa, böyle şüpheleriniz varsa bu şekilde kilitlersiniz. Artı şöyle bir şey var, benim motorumda takip cihazı var. Artı Mustafa'da da takip cihazı var. Yani şu anda o motorda da takip cihazı var. Ee, bununla ilgili benim videom vardı. Bendeki takip cihazı biliyorsunuz aküden bağlanmıyor. Bataryalı, şarjı on beş yirmi gün gidiyor ve şöyle kibrit kutusunun iki katı kadar bir büyüklüğü var. Şu anda da selenin altında duruyor. Hiç yoktan iyidir. Normalde daha gizli bir yere de koyabilirsiniz. Yani şu anda ben de noterde olsaydım, ki biraz önce oradaydım, şimdi aşağı indim. Bu motorları herhangi biri dokunduğunda ikisinden birisine, benimkine dokunursa benim telefonum, Mustafa'nınkine dokunurlarsa onun telefonu çalacaktı zaten. Yani bütün güvenlik önlemlerimizi aldık. Eğer ki şehir dışına gidiyorsanız, emin olamıyorsanız bazı şeylerden böyle önlemler alabilirsiniz. Bunları da anlatmak istedim. Evet, satışımızı aldık. Noterden çıktık. Şimdi bakın plakamız yok. Plakayı almaya gidiyoruz. Motorun önceki sahibinde de kask falan yok ama artık kusura bakmayın. Çünkü zaten hemen birkaç arka sokaktaydı evi. Çok uzakta bir yerde değildi. Ne oldu? Burada mı duracağız? Ha, burada duracağız ama burada motoru nasıl koyacağız? Şöyle gireyim ben de. Plakamızı alalım. Çok enteresan bir plaka denk geldi. Yani parayla satın alayım deseniz para yetmez. Öyle bir plaka denk geldi. Bir siyasi plaka denk geldi. Şimdi kırk bir zaten Kocaeli'li olduğumuz için başı kırk bir. Devamı bizim çok sevmediğimiz, hani siyasi konuya girmeyeceğim ama çok sevmediğimiz bir partinin harfleri, sonu güzel iki yüz altmış iki, yani İzmit'in telefon numarasının başı, alan kodunun başı iki yüz altmış iki. Yani kırk bir bir partinin ismi ve iki yüz altmış iki olarak güzel bir plaka aldık. Bakalım şimdi onu da alalım, oradan devam edelim. Evet, bütün alışverişimiz bitti. Eski sahibi ve yeni sahibi şu anda tokalaşıyorlar.
Abi görüşürüz. Hayırlı yolculuk şimdiden.
İkinize de tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kardeşim çok güzel ağırladın bizi. Çok teşekkür ediyorum. Kardeşine de tekrardan geçmiş olsun. Umarım bir an önce şifayı bulur kendisi de. Tamam, görüşmek üzere. Çok sağ ol. Evet, biz şimdi yola çıkıyoruz.
Evet, her videonun kapanışını.
Şeyimizi bitirdik. Sonunda yola çıktık. Şöyle plakayı göstereyim. <laughs> Çok ilginç bir plaka. kırk bir A K P iki yüz altmış iki. Yani parayla istesek A K P'yi vermezler. Ki zaten ben şahsen parayla da istemem. Üste para verseler bile istemem. O ayrı bir konu. Tabii ki konumuz siyaset değil ama e, sevenleri de vardır. Hani iki yüz altmış iki olması da çok ilginç oldu. Alan kodu çünkü İzmit'in. Yani tamamen özel bir plaka denk geldi. Böyle bir şans bu da. Hatta plaka basım yerinde de milletvekili falan zannettiler yani. Dedim adam, dedim belediye başkanı ya İzmit'in falan dedim. Orada şakalaştık biraz. Ada-, adamlar da şaşırdı. Yani böyle bir alışverişimiz oldu. Bakalım şimdi İzmit'e doğru dönüyoruz. Evet, şöyle ufaktan bir motorları değişelim dedik.
Bu motorla.
Ben şöyle kendi motoruma da dışarıdan bakayım. C F'yi de özlemişim ha. İki haftadır sürmüyorum, az değil. İki hafta falan mı oldu ben satalı herhalde? İki hafta, üç hafta falan olmuştur. Hemen hemen öyle oldu. Hadi çık çık gideriz. Bakayım şöyle bir.
Oo bak benim mod... <laughs> Sesi de güzel geliyor ha. Gerçi şey benim kulaklığımdan şu an interkomdan daha çok geliyor sesi. Şöyle bir yandan göreyim bakayım seni. Oo hakikaten şekil ya, baksana. Kocaman makina. Bak el salla bak, kamera seni çekiyor. <laughs>
Yok bir el, el sallayamadım ya.
Niye? Boşa mı alamadın? <laughs> İnşallah videoda senin sesin de duyuluyordur. Evet. N K ile şöyle gidiyoruz, İzmit'e doğru yola çıktık. Bu videoda herhalde her şeyi anlatmışımdır. Neden aldık, nasıl aldık? Bunları anlattım diye düşünüyorum. Buradan tekrardan motoru bize satan arkadaşın kardeşine Allah'tan acil şifalar diliyorum. Mustafa gel gel, orası sola kırmızı yanıyor. Biz düz gideceğiz. Biz düz mü gideceğiz, sola mı döneceğiz acaba? Döneceğiz mi? Ha, o zaman tamam. Şuradan dur en öne geçeyim o zaman. Gel peşime gel. Ee, buradan da o arkadaşın kardeşine tekrardan acil şifalar diliyorum. Lösemiymiş kendisi. Umarım bir an önce sağlığına da kavuşur. Ee, alış videomuz böyleydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Herkese kazasız, belasız, arızasız mutlu sürüşler diliyorum. Umarım herkes bu motorların çok daha iyilerini bir gün alabilir. İstediği her motora kavuşabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.